Çelik kapı sektörü yalnızca görsellik açısından değil, güvenlik açısından da çok büyük önem taşıyor. İşte bir çelik kapı firmasına konuk ediyoruz sizleri.
Merhaba değerli Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdi sizlere Şanlıurfa Karaköprü'den ve her zaman olduğu gibi sektörün en iyilerinden biri İm-ka Çelik Kapı'dan seslenmekteyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Sayın Mehmet Hanif Badıllı Beyefendi bulunmakta. Bakalım bu harikulade işletme ve verdikleri hizmetlerle ilgili ne gibi değerli bilgiler alacağız. Merhabalar Mehmet Bey, nasılsınız?
Merhaba, öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, çok teşekkür ederiz. Mehmet Bey, işletmenizde verilen hizmetler, sektör olan katkılarınız, tercih edilme sebebiniz, hizmet kaliteniz ve ürün yelpazenizden bahsedeceğiz. Ancak ben değerli izleyicilerimize sizi biraz daha yakından tanıtmak için sormak istiyorum. Sayın Mehmet Hanif Badıllı kimdir? Sektöre ilk girişiniz ne zaman ve nasıl başladı efendim?
Ben Mehmet Hanif Badıllı, Şanlıurfa doğumlu olup aslen Şanlıurfalıyım. Ziraat mühendisiyim. Bu sektörde 19 yıldır olmaktayız. Ben 2015'ten beri bu işletmede yönetici konumundayım.
Yönetici olarak hizmet yapmaktasınız.
Evet.
Aslında aile işletmesi ve 19 yıldır sektörün içinde olan bir işletme. Fakat son 2015 tarihi itibariyle yöneticiliğini sizin aldığınız bir işletme haline dönüştü.
Evet.
Size başarılar diliyorum öncelikle. Tabii ki uzun yıllara dayalı bir tecrübe ve başarılı hizmetleri olan herkesin bildiği iyi bir işletmecilik yapmaktasınız. Kutluyorum sizi. Şimdi burada verilen hizmetlere değinmeden önce ben biraz değerli izleyicilerimize konumla ilgili de bilgiler vermek istiyorum. İmalatçı firmasınız, aynı zamanda teşhir reyonlarınız bulunmakta. Toplam kaç metrekarelik bir alanda bu hizmeti yürütmekteyiz efendim?
Bizim atölye ve showroom olmak üzere toplamda 1000 metrekarelik alanda hizmet veriyoruz.
1000 metrekarelik bir alanda hizmet veriyoruz ve sizlerle birlikte çalışan kadro sayısı nedir Mehmet Bey?
Evet. Toplamda 17 kişiyle, uzman 17 kişiyle hizmet vermekteyiz.
Hizmet veriyorsunuz. 17 uzun yıllar bu sektöre hizmet vermiş profesyonel bir kadro.
Evet. Aynen. Aynen.
Şimdi burada verilen hizmetlere değinmeden önce biraz da taleplerin özellikle geldiği ve hizmetin ulaşabildiği noktalarla ilgili bilgiler almak istiyorum. Ağırlıklı olarak talepler nereden gelir ve bu hizmet hangi noktalara kadar ulaşır efendim?
Tabii ağırlıklı olarak Şanlıurfa'dan geliyor. Ama biz Güneydoğu, Akdeniz, Karadeniz'e kadar yani ürün vermişliğimiz var.
Sadece içinde bulunduğumuz ille ya da çevre illerle sınırlı değil. Türkiye'nin 81 iline, yani kargonun ve ambarın ulaşabileceği her noktaya ürün gönderebilme imkanımız var.
Hayır. Aynen. Aynen öyle.
Peki böyle bir talep doğrultusunda değerli izleyicilerimiz sizlere nerelerden ve nasıl ulaşacaklar efendim?
Bize sosyal medya üzerinden ulaşabilirler. Ayrıca telefondan da ulaşabilirler.
Numaralarınız var. Oradan da ulaşabilirler.
Evet.
Sosyal medyadan www.inkaçelikapı.com'dan size ulaşabilecekleri gibi yine telefon numaranız var. İzin verirseniz ben paylaşmak istiyorum değerli izleyicilerimizle. Buraya ulaşabileceğiniz ya da sipariş verebileceğiniz telefon numarası 0414 alan kodu 347 07 69 nolu telefondan ve yine imkaçelikkapı.com sitesinden buraya ulaşabilirsiniz. Web sitelerinde özellikle verdikleri hizmetle ilgili detay bilgilere ve görsellere de değerli izleyicilerimiz ulaşabilirler. Evet. Şimdi sektörün en iyilerinden birisiniz. Herkes tarafından tercih edilen, herkes tarafından bilinen, tanınan iyi bir işletme ve işletmecilik yapmaktasınız. Uzun yıllara dayalı bir tecrübe ve güven sergileyen işletmesiniz. Ancak bu sektörde yalnız değilsiniz. Sizin gibi hizmet veren ya da verdiğini iddia eden farklı firmalar da var. Özellikle değerli müşterilerin İm-ka Çelik Kapı'yı tercih etme sebepleri size göre nedir? Sizi diğerlerinden ayıran en önemli unsurlar nelerdir efendim?
Biz kurumsal olarak çalışıyoruz. Bizim öncelikli kriterlerimiz var. Bunlar kalite, işçilik. Bunlara çok önem vermekteyiz. Yani biz kapımızı ayrıca biz kendimiz de garanti vermekteyiz. Kendi üretimimize.
İmalatınız var. 5 yıl garantiyle özellikle ürün vermektesiniz. Belki sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellik ürün yelpazenizin geniş olması. İmalatçı firma olmanız, imalatçı firma olarak karşı tarafa garanti verebilmeniz, taahhütleri zamanında yerine getirmek, verilen ürünün ve hizmetin arkasında durma özelliklerinizde sizi diğerlerinden ayıran en önemli özellikler diyebiliriz. Şimdi Mehmet Bey, ben biraz gelecekle ilgili bilgiler almak istiyorum. Evet, şu an sektörün en iyilerinden birisiniz. Ben özellikle işin başına siz 2 yıldır geçtiniz. Sizin bu bayrağı daha iyi noktalara getireceğinize olan inancımla sormak istiyorum. Önümüzdeki yıllar neler yapmayı planlıyorsunuz efendim?
Öncelikle dediğim gibi biz kaliteden ödün vermiyoruz. Bundan da hiç şaşmayacağız. Her zaman kalitemiz ön planda olacak. Ayrıca daha çok istihdam sağlamayı da düşünüyoruz. İşçi sayımızı arttırmayı düşünüyoruz.
Daha çok insana hitap etmek, bünyede daha fazla insan çalıştırmak gibi projeleriniz var.
Evet. Aynen.
Ama önceliğimiz
Çeşit olarak daha geniş çeşitli, evet.
alanda. Belki değişik noktalarda da bu hizmeti verebilirsiniz. Sadece Şanlıurfa'yla sınırlı olmayıp Türkiye'nin başka noktalarında da İm-ka Çelik Kapı markasını görebilme imkanımız olacak inşallah.
Tabii tabii. Aynen. Tabii. İnşallah.
Umuyorum ve diliyorum bunu en kısa zamanda gerçekleştirirsiniz. Bunları yapabileceğinizden benim şüphem yok asla. Size güveniyoruz. Başarılar diliyoruz şimdiden. Şimdi biraz ürün yelpazemizden söz edelim. Çelik kapı deyip duruyoruz. İm-ka, evet, Çelik Kapı da marka bir isim. Ama sadece Çelik Kapı'yla da sınırlı değil hizmetleri. Tabii, evet. Neler yapmaktasınız efendim başka?
Bizde çelik kapı imalatı var öncelikli olarak.
Ağırlıklı olarak.
Tabii bunun yanında yan çıkış kapıları, bina giriş kapıları. Tabii bunun yanında kapılarımız TSE belgelidir. Yani biz kamu kurumlarına da verebiliyoruz. TSE belgeli üretimi.
Yani çelik kapıyla alakalı sadece antre kapıları, giriş kapıları değil, çelikle yapılabilecek her türlü kapının yanı sıra yine demir doğrama konusunda ve belki konstrüksiyon konusunda da gelecek taleplere cevap verebilmektesiniz.
Evet. Aynen.
Evet. Şimdi özellikle sektörün en iyilerinden birisiniz diyoruz. Sizi bu sektörde en iyi yapan özelliklerin de bir bölümünü değerli izleyicilerimizle paylaştık. Ancak bunlar içerisinde bana göre olmazsa olmazlardan bir tanesi müşteri memnuniyeti. Ve şu an bizi izleyen değerli izleyicilerimizin içerisinde tam 19 yıldır sizleri tanıyan ve sizlerden hizmet alan, bugün itibariyle sizlerle olan diyalogları devam eden ve aldıkları hizmet sonrası duyduğu memnuniyeti de dostlarıyla paylaşarak müşteri portföyünüzü oluşturmuş birçok değerli izleyicimiz de var ki onlar sizin değerli müşterileriniz.
Tabii.
Onlara buradan bir teşekkür mesajı göndermek ister misiniz efendim?
Tabii ki.
Herkese, bizi tercih eden bütün müşterilerimize teşekkürlerimizi borç biliyoruz. Hepsine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Artık onlar sizin büyük aileniz, siz onlarla varsınız. Umuyorum ve diliyorum onlara uzun yıllar daha hizmet etmeye devam edersiniz. Efendim izin verirseniz ben de sizleri tanımayan değerli izleyicilerimize sizler adına küçük bir davette bulunmak istiyorum. Değerli izleyicilerimiz, sizlere Şanlıurfa, Karaköprü ve sektörünün en iyilerinden biri İm-ka Çelik Kapı'dan seslendiğimizi söylemiştik. Bu sektöre ihtiyacı olan herkesin mutlak burayı görmesi ve tercih etmesi bizlerin de tavsiyesi. Birbirinden kaliteli geniş ürün yelpazesi, profesyonel çalışmaları, gerçekten uzman bir kadro ve kendileri. Gördüğünüzde zaten çok fazla söze gerek kalmadı. Sizler tarafından da anlaşılacak bir işletme. Efendim bizlere zaman ayırdınız, bizlere ağırladınız. Çok çok teşekkür ediyorum. Başarılarınız daim olsun diyoruz.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, sektörler arası Türkiye turumuz tüm hızıyla devam edecek. Sizlere Şanlıurfa Karaköprü'den ve sektörünün en iyisi İm-ka Çelik Kapı'dan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Şimdi söz merkez stüdyolarımızda.